Herkese merhaba arkadaşlar, ben Buse, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kirpik yaptıracağız. <laughs> Aydın Nazilli Valery'deyiz. Güzellik salonuna geldik. Şimdi ilk defa yaptıracağım için bayağı endişeliyim. Çünkü ben kuaförde gözüne kalem bile çektiremeyen bir insanım. <laughs> Şimdi bakacağız. Ee, yani ilk defa yaptırdığım için size paylaşmak istedim.
Merhabalar, ben Ümmühan Katırcı. Valery Nazilli Şubesi'nin yeni sahibiyim. Bu Hanım'a bugün ipek kirpik uygulaması yapacağız.
Hello arkadaşlar. <laughs> Şu an hazırlık aşamasındayız. İpek kipriğimizi takacağız. Şu an hop.
Bir dakika, evet.
<laughs> Başlıyoruz yavaş yavaş. Ya benim içimi rahatlatıyorsunuz. O kadar güler yüzlü ki. <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim. Şimdi evet, başlayabiliriz. Hazır mısınız?
Tamam, hazırım.
Tamam.
Acayip derecede tırsıyorum bu tür şeyler yapıştırılırken. Ama ama ilk defa bu kadar az korkuyorum.
Hiç, hiç sakin, hiç.
<laughs>
Ay, korkacak hiçbir şey yok tatlım.
Süper. Okey. Arkadaşlar hepsi sizin için kanalıma abone olmayı, <laughs> beni Instagram'dan takip etmeyi ve Nazilli Valery şubemizi takip etmeyi unutmayın.
Evet, unutmayın.
Şuraya bir yere yerleştiriyorum.
<laughs>
Takip ediyorsunuz Instagram'dan. <laughs> Şu an tipimi çok merak ediyorum. <laughs>
Siz her halinizle güzelsiniz bence. Yaptığımız danışanımızın da e, çok iyi kullanması gerekiyor. Kişiyle alakalı biraz. Çünkü ipek kirpik e, iki aydan üç aya kadar kullanılabiliyor. Ama düzgün kullanıldığı takdirde. Ve şunu da açıklamak istiyorum. İpek kirpik kirpikleri döker mi?
Hı hı.
İpek kirpik kirpikleri, yani kötü bir malzeme kullanılırsa evet döker. Ama iyi bir malzeme kullanıldığında hiçbir sıkıntı olmaz. Ve şöyle söyleyeyim, ipek kirpik e, gerçekten güzel bir uygulamadır. E, normal maskaralar, rimeller, e, göz altlarımızda mesela bazen uyuyoruz, çıkartamıyoruz. Morluklara falan da sebep olabiliyor. Ama ipek kirpikte öyle bir şey yok. Her zaman hazırsınız ve kirpinizi gürleştiriyor ve bakışlarınıza anlam katıyor.
İpek kirpik uygulamam bitti. Ümmü Hanım'la birlikte sohbete geçtik. Küçük bir dipnotla geçelim. Benden izleyip de giden, Buse'den Haller'den gidiyoruz diyecekler tabii ki de.
Evet.
Ee, Valery'e gelen, Nazilli Valery şubesine gelen arkadaşlarımız yüzde on indirimi kapıyor. İlk on kişiye. Ümmü Hanım, ben şimdi size ufacık ufacık sorular soracağım. Çünkü ilk defa yaptırdım. Bayağı tedirgindim ama gerçekten o kadar güzel bir şekilde uyguladı ki eli o kadar hızlı ki arkadaşlar. <laughs> Tavsiye ederim yani.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz Buse Hanım.
<laughs> Peki ben bu kiprikleri nasıl kullanacağım?
Şimdi Buse Hanımcığım, kirpiklerinizde ilk başta yüzüstü yatmayacaksınız. E, sabun değdirmeyeceksiniz ve sabah akşam günlük tarayacaksınız. Eğer bu şekilde yaparsanız, e, gayet iki ay, üç aya kadar rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hı hı.
Herkes çok merak ediyor. Bunun bir zararı var mı kendi kirpiklerimize?
Hı hı. Ee, şöyle söyleyeyim Buse Hanımcığım size, ipek kirpiğin zararı yoktur aslında ama halk olarak yanlış biliniyor. Şöyle söyleyeyim size, ipek kirpikler sonuçta bir ömrü var bunun. Çıkartmak istediğinizde kendiniz asılarak çıkartmayacaksınız. Bize geleceksiniz merkezlerimize. O şekilde solüsyonuyla birlikte çıkaracağız. O zaman kirpiklerinizde hiçbir sıkıntı olmaz. Eğer döküldü, bir sıkıntı oldu zaten vücut anatomisinde kirpik kendini yirmi bir gün içerisinde yeniler. Tekrar kirpikleriniz geri çıkar.
Anladım. Çok teşekkürler.
Aynı zamanda bize gelerek çıkarttığınızda solüsyonla birlikte keratin bakımı da uyguluyoruz. Gayet güzel işlem aynen yapmış oluyorsunuz.
Bakımlarını yapıyorsunuz.
Evet bu.
Evet. Fiyatı nedir yani bunun tam olarak?
Ee, şöyle söyleyeyim, normalde piyasaya göre biraz benim fiyatlarım düşük. Çünkü neden? Yeni devraldım ben burayı daha. Nazilli halkıyla tanışma fiyatları gerçekleşiyor. Normal hani, e, günlük kullanıma uygun istiyorsanız yüz T L. Ama biraz daha yoğun isterseniz, daha volümlü isterseniz onun fiyatı da yüz elli T L. Bir hafta içerisinde dökülmeler olabiliyor kirpiklerde. Onları da, e, ücretsiz takıyorum. Evet.
Hani gelip kontrol ettirebiliyor bir hafta içinde.
Tabii ki de bakım içerisinde zaten takibimizde oluyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim size.
Arkadaşlar Valery bize ev sahipliği yaptı. Videomuz da tamamlandı. Artık kapanışa geçelim. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan ve Valery'yi Instagram'dan takip etmeyi sakın unutmayın. Bu güzel video için Valery ailesine çok teşekkürler. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.